Evet kardeşlerim, abilerim. O zaman Helheim'de bugün God of War'da Helheim'de serbest takılma yapacağız. Bakalım neler olacak. Helheim, cehennem, cehenneme çevireceğiz etrafı. Selamlar, selamlar. Abone olmayan kardeşim abone olursa beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Helheim yolcusu kalmasın.
Got time for a favor?
I can't believe we're back in hell.
At least we're not on the side of the bridge where those visions will torture us.
It's so cold. My spit freezes when I talk.
Bak evet almışım. Aldım da hatırlamıyorum. Aldım mı, oraya kadar götürdüm mü? Bir deneyelim bakalım. Bak hatta buraya getirmişim abi. Buraya kadar. Zaten varmış bende. Buraya kadar mı getirmişim o zaman? Bu arada neredeydi bu? Şurada mıydı?
Okay, great. We're done here? We can leave? We could go home now? It'll be warm?
Onu çok hızlı bir şekilde taşımamız lazım ama. Hangi heykelin arkasında? Ha şurada değil mi? Şuradaydı, doğru. Kasırga bu arada YouTube'daki ismin neydi? Arkadaşlar ben çünkü hepiniz ismi farklı farklı şeylerde. Şimdi buradan koşacağız. Aşağı götüreceğiz de. Ondan önce bir yer var mı? Sanki ben öyle hatırlıyorum. Buralara bir yerde mi koyuyorduk? Nereye koyuyorduk? Şuradaydı değil mi? Ha, buraya koyacağız önce. Buradan da alacağız.
Hey, that could be valuable.
Aile yadigarı bulduk. Şimdi buradan alacağız arkadaşlar. Şunları bir temizleyelim de bir dakika. Buradan koşacağız, koşacağız. Buraya yetişebilir miyiz abi o kadar saniyede? Ha şuraya taşıyacağız, tamam. Ben de dedim hatırlamıyorum çünkü o kadar uzak olmaması lazım. Şuraya taşıyacağız. Buraya taşıyacağız. Sonra aşağıdan alacağız. Deneyelim görelim. Greymelt hoş geldin. Teşekkürler kardeşim, hoş geldiniz. İyi seyirler.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Buraya kadar getirdik. Açıl som açıl. Tamam herhalde burası. Değil mi artık? Burayı tamamladık. Diplere kadar gitmiş, temizlemiştim zaten. Şurada bir tane Valkür'ümüz var. Onları daha önceki şeylerde, serilerde öldürmüştük. Bu arkadaşlar bu arada bilmeyenler kardeşim için söylüyorum. New Game Blue. Tekrar hani bütün hepsi bittikten sonra, her şey bittikten sonra tekrar başladık. Bölgeleri geziyoruz şimdi. Sisler diyarına gidelim.
Ooh, that's chilly. Ugh. For the record, I never need to come back here. Thanks.
Got time for a favor?
Valkürlere ayrı bir seri yapacağız arkadaşlar. Şu anda serbest takılma adı üstünde serbest takılma yapıyoruz. Farklı farklı yerler görüyoruz. Toplamayacağımız bir şey kalmasın. Sonra tek tek Valkürlere de gireceğiz.
Got time for a favor? Ah, Niflheim. Not sure why anyone would want to come here, but here we are.
It smells bad. <sighs> What is this stuff?
This mist is cursed.
Cursed?
Quite right. Safe to breathe for a time, but it'll kill if we linger. Just one more reason to love Niflheim.
What is that stuff? Weird.
Yes, a strange material.
Bu sis bizi öldürüyor arkadaşlar. O yüzden sürede olmadan sisten çıkmalıyız. Zaten bir tane tılsım takmıştık diye hatırlıyorum. Bir saniye tılsıma bakacağım şimdi.
Ah! Fancy seeing you two here.
Sislere daha dayanıklı olmak için. Ha, küfün mükemmel eseri plus. Sis de bir miktar. Evet bu işte. Tamam. Hoş geldin. Hoş geldin.
Need more time.
Bu ara aldığımız her şeyden kasadan sis alıyoruz, bir miktar sis alıyoruz. Sis yankısı alıyoruz ki bize bir sonraki kasaya gitmek için yeterli gücü sağlasın.
Nah.
1, 2, 3.
Are we lost? Sorry, miss.
Ulan ölsene. Ulan cadı bizi bitirdi ya. Öldük ya. Allah, ölmeyen mi var? Ölmeyen birisi var. Öldük ya. Of, son saniyede. Saniyede. Hemen geri dönmemiz lazım. Çok oyalandık.
Not ready.
Çabuk ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Gözlerim kararıyor. Allah'ım. İnanmıyorum ya. Yapma be. Ulan 5900 olmuştu.
On my way! They got lucky.
Hadi. Evet.
Ooh, looks like you found enough echoes. And you're not dead. Very impressive.
Evet, 500 ise de 5000 bulduk.
Sindri, how do you make anything out of mist?
Odd as it sounds, the dwarves who lived here could craft marvels out of the mists of Niflheim. Keep an eye out for more mist echoes. I could put them to all sorts of use.
Evet kardeşlerim, şöyle sislerden topladık. Buraya tekrar arkadaşlar geleceğiz.
Here. Boy.
Let's see.
Got time for a favor?
Now where do we go from here?
Evet, Midgard'a geri dönüyoruz. Açın ulan, ben geldim kapıya. <laughs> Erkeğin geldi. Aç kapıyı.
Got time for a favor?
What is it, dwarf?
There's this alchemist Andvari, been working out in the Volunder mines. Haven't heard from him in maybe, I don't know, 100 winters or so. Probably dead, but maybe you can find him. He's dwarfing like me, wears a fancy green ring. Owes me a favor. You look?
If it is on our path.
Oh, I see how it is. Not a something for nothing type, are you? Fine. If you find Andvari, I'll make him whip you up something special. This entry stone here ought to get you inside those mines.
Evet. Volunder madenlerine giriş için şimdi arkadaşlar çok önemli. Volunder madenleri, evet. Burası. Giriş taşı aldık. O kapıların orada yumurta gibi şeyler var ya. Şimdi şurada arkadaşlar Volunder madenlerine gideceğiz. Doğru değil mi? Aynen. Daha önce buraya geldiğimizde kapısı kilitliydi, giremiyorduk.
What were we into then? Oh, the revenge plot of Hrimthur, the stonemason's son.
Şimdi Volunder madene gidiyoruz. Volunder gediğinden geçiyoruz.
After completing his father's masterwork, the Great Wall of Jotunheim, he thought of nothing At making the Aesir pay for their crimes against the giants. Once he longed to fight Thor, but tragedy had brought wisdom to Hrimthur, and cunning. He observed that Asgard's walls were half built and shoddy, for no Aesir god could be bothered with such tiresome labour. But I'll just tell you this story later.
Boy.
Oy.
Boy.
Wonder who wrote this.
Gel.
Hey, Brock, we found something.
Let me guess. Something I can build with? How'd I know? See, you boys ran afoul of some travelers. Or them travelers ran afoul of you, more like.
Who are they? What do they want?
Dunno. Boy, you ask a lot of questions.
<laughs> Soru sormayı seviyoruz.
Hey, Brock, we found something.
Let me guess. Something I can build with? How'd I? Tyr would have been pleased as peaches knowing these offerings were being turned to armor.
Did you know him? What was he like?
Never you mind, boy. Tyr's dead. Best not to dig up the past.
The dwarf speaks wisely, for once.
I need that alchemist for something I'm stewing up for you. If in your smarts, you'll find him.
Oku bakayım.
These runes read death inside.
İçeride ölüm olduğunu söylüyor.
Hatırlarsanız bize giriş kapısının anahtarını vermişti. Bu kapının arkasında ölüm olduğu söyleniyor. Evet arkadaşlar, bu kapının arkasında ölüm olduğu söyleniyor. Bakalım ölüm denilen kapının arkasında nasıl ölüm varmış? Onlar mı ölüm bekliyor? Biz mi ölümü göreceğiz? Onu bir sonraki bölümde göreceğiz kardeşlerim. <laughs> Ne zaman? İşte tam bu kapının ardında. İçeride. Karanlıkta. Neler olacak? Oğlumuz Atreus'ta maceramız devam edecek kardeşlerim. Lütfen abone olmayı, yorum yazmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız efendim. Konsolog kardeşinize, abinize desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler.